Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şey,
Bugün sınıf arkadaşımla birlikte Gartic io Minecraft yapıyoruz ve hoş geldin.
merhaba arkadaşlar. Açıklamada benim kanalımda bulabilirsiniz.
Evet, açıklamaya arkadaşımın kanalını koyacağım arkadaşlar.
Bu arada bu ne? Hemen bulacağım kömür.
Arkadaşlar bu arada birkaç gün vakum tablet çizim gelmeyecek çünkü Adobe'ye bir şey oldu. Düzeltmeye çalışıyorum. Kanka bu şey
Ender. Göz incisi. Ender incisi. Ya kopya verme ya.
çizemiyorum ya. Burada kayıt arkadaşlar, burada yukarıda kayıt şeyine pek aldırmayın, <laughs> ben orayı keserim veya bir şey yaparım, her neyse devam edelim.
Çok kolaydı. Aha.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Bu ne? He. Arkadaşlar bu arada az önce bir deneme yaptık, ses denemesi. Ondan biraz geç geldi. Ya.
Hmm, 800. Bu ne? Tamam, balta.
Ama ne baltası?
Ben bu Minecraft'ı 2-3 yıldır oynuyorum yani.
Kanka ben de bir senelik, yani bir sene bir yıl falan oynadım. Az deneyimim var yani. Odun.
Oynasana ya, beraber oynayabiliriz.
Ya oynayamayız ki, nasıl oynayacağız? İşte sıkıntı orada.
Şey, senin parayla mı satın aldın sen?
Yo.
APK mı? APK ise oturum aç. Oturum açabiliyorsan öyle oynayabiliyor.
Kanka ben bu yeni bilgisayarı Kanka ben yeni bilgisayara yükleyemiyorum.
Benim arkadaşımla, benim Konya'daki arkadaşımla
Kanka yeni bilgisayara yükleyemiyorum.
benim Konya'daki, ben bilgisayardan oynamıyorum, telefonla. Benim Konya'daki arkadaşla biz o da parayla almıştı. Konya'daki arkadaşımla biz şeyle neydi onun ismi? Oturum açıp oynuyorduk. Bu ne? Boyun.
Kanka bu oyun değil, bu koyun. Ama koyun ne verir kanka bize?
Niye?
Yün kanka.
Cevap yün.
Kopya verdim.
<laughs> Cevabı direkt söyledim.
<laughs> Ne Şaban bile.
Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıya Discord sunucumuzu da bırakacağım.
Ya ama bu ikisi de aynı çık ama. Zorlamak mı zorundayım? Ne çizsem bunu çizeceğim.
Nasıl ikisi de aynı?
Bayağı biri tahta kürek, biri de kürek.
Ya bak bunu bilirsin. Bak. Kanka demir değil, lapis de değil. Kanka evlerde genellikle bunu çok kullanıyoruz.
Aa, o ne ya? Ha, ben kullanmıyorum ki Minecraft'ta. Ben Minecraft'ta genellikle evi tahta yapıyorum. Tahtadan koyuyorum abi.
Ben de
Çok gerek duymuyorum.
kanka aslında ben tablete yükleyebilirim ama video çekemeyiz.
Ben
Yani hani Minecraft videosu.
çekebiliriz.
He doğru, sen yayınlarsın.
Mobizen var. Mobizen var. Öyle bir uygulama var. Oradan çekilebiliyorum telefonla.
Tam sen çekersin kanka.
Biz arkadaşlarla gelip
Bu ne? Deniz. Göl. Şelale.
Minecraft'a şelale mi eklendi lan?
Su. Hayır eklenmedi.
1.17'den son şey eklendi.
Akıtıyorlar ya, su akıtıyorlar ya, şelale oluyor.
1.17 çok kötü ya.
Kanka bu ne?
Şey değil mi Emirhan? 1.17'de Minecraft'ta şey madenlerde maden çukuru oluyordu ya genellikle canavar spawnlanma yeri. Onlar kaldırılacakmış.
Neyler kaldırılacakmış?
Madenlerde deniz olacak artık, su olacakmış.
Kanka bu ne ya? Ne çizdin sen?
Ya oha ya, bulamadım hala.
Kanka göl, şelale, lapis artık. Kanka ipucu ver ya. Alo, ipucu ver. Kanka o zaman sen de puan alamazsın. Almak istemiyorsan tamam.
Çok kolay ya. Elmas,
Oğlum böyle elmas zırh mı olur ya?
elmas yaptım işte elması.
Elmas zırh değil ki.
Neden sen kaybettin?
Kanka bir şey diyeceğim. Bende bug var şu an. Kanka bende şu an bug var.
Ben turuncu nasıl yapacağım turuncu?
Kanka bende şu an bug var.
Turuncunun en kapalı
Kanka ciddiyim.
nasıl bir bak.
Videoyu izlersin, bug var bayağı. Evet, bu arada arkadan ezan ses gelebilir.
Yaptım. Benden geliyor.
Evet.
Yaptım.
Bu arada bende lag var. Kanka videoyu izleyince, videoyu yükleyince kanala bakarsın.
Çok kolay ya.
Kanka gözükmüyor.
Hakan yavaş.
Kanka bende sadece şu an böyle gölümsü bir şey var. Yani böyle mavi bir şey. Kanka bende bug var.
Evet.
Çık gir de yapamıyorum. Yani çık gir yapsam o zaman harita silinecek.
Al.
Heh. Ya şimdi geldi ya.
Bu çok kolay. Kopya da verdim bir sürü.
Kanka şimdi geldi ya. Kanka bu ne?
Çok kolay. Ya bunu biliyor musun?
Kanka ben Minecraft'ı bıraktım yani artık.
Kenar çizgiyi unutma. Şunu unut. Yanlışlıkla çizdim onu.
Bu ne ya?
Basınç plakası.
Nasıl ya?
Gitmiyor arabası hangisi?
Basınç plakası yazdım. Değil. Ama doğru soru işareti var.
Beni.
Kanka internette bir sorun var.
Yok.
Şimdi bana sıranı kaybettin diyor. Sıradaki Allah Allah. Arkadaşlar bir bug var. Ya siber saldırı mı var acaba?
Bu göz bir şey olacak. Bu göz olacak.
Obsidyen. Kömür. Ne bu?
Bo B B B ile ne var ki Minecraft'ta? Bal. Kanka bu ne ya? Bu ne? Buna biraz ses açayım.
Ama çok kolay ya. Kopya bile verdim.
Ba bam bam. Balık mı?
Anlamadım mı?
Oğlum bu ne ya?
İlla ortaya O mu yapacağım ya? Al, anladın mı? B'ye G yanına koy.
Allah Allah.
Al blok blok. Blok ya.
Kanka blok kaç harfli?
Tolga bir sürü kopya verdi.
Blok yani blok blok blok. Ha.
Blok dört harfli. Blok yazıyorsun. C yok.
Üf, kanka bunu
Bitmiyor merakısı. Güzel giden giden sizi gibi kezban love gibi.
kanka bunu direkt ya, kanka sen bir dakika kiminle konuşuyorsun?
Love. Kimseyle.
E ikide bir ses veriyorsun.
Öylesine. Kendi kendime konuşuyorum.
Kanka bunun şeyi de var. Işıklısı da var Minecraft'ta.
Oğlum aa!
Evet
Oyulmuş bal kabağı yazacaktım var ya, az kalsın.
arkadaşlar bu arada tur bitince videoda bitiyor. Bu arada kaç turumuz kaldı ya? Bu ne? Acaba baloncu dili olsaydı. Bu ne? He. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.